Charm'ın yeni videosunu da bir izleyelim.
Bu video Grand RP tarafından desturlanmıştır. Tüm detaylara videonun son kısmında değineceğim. Ayrıca uzun zaman önce söz verdiğim yarım milyon abone soru cevap videosu bu videodan sonra gelecek.
Hadi bakalım.
Sormak istediklerinizi Instagram'dan veya yorumlar kısmından iletebilirsiniz. MSN'de en yakın arkadaşımla mayın tarlası oynadığım sırada alttan bir bildirim geldi. Ayça 22 adında bir bildirimdi bu. Yo yo durun, Ayça 22'yi falan bulmayacağım.
Of konu.
O başka bir videonun konusu. Ama bugünün konusu Ayça 22'nin dönemiyle bağlantılı olacak. Şimdi tüm hikaye şöyle başladı. İnternetle 2007 senesinde tanıştım ve o dönemde başlayan sosyal medya kaosunun içinde gördüğüm bazı videoları asla unutamadım.
Oğlum bu adamlar neydi ya?
Tüm bunların ötesinde bir video vardı. Gizemliydi. Ayrıca korkunçtu. Evet, o video. Yeşil sandalye. Hatırladın mı?
Aynen. Ve korkutuyor. Hatırlıyorum. Dün gibi geliyor. Jumpscare yiyeceksiniz, haberiniz olsun. Sakin olun. Korkacak hiçbir şey yok. Evet. Bayağıdır
Geriye sektiysen bravo. Tarihte bu videoyu izlemiş ve korkmuş yarım milyar insandan bir tanesisin. Evet, bu gördüğüm video
bir şey söyleyeyim mi? Ben hala daha bunu izleyip hala daha ürktüğümü şu an fark ettim. Yine titredim, bir ufak bir titreme tuttu.
yaklaşık 20 yıldır piyasada 500 milyondan fazla insana ulaştı. Üzerine yüzlerce teori üretildi. Hatta Google reklam servisleri üzerinde sırf insanlara şaka yapmak için bu videoyu parayla oynattılar ve insanları korkuttular. O dönemlerde gelen kalp krizi haberleri kaçınılmazdı. Evet, bu video internetin ilk jumpscare videosunun hikayesini anlatacak. Baştan söyleyeyim, korkunç bir hikaye olmayacak. Hazırsan. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charmquell.
Charmquell. Let's go. Hadi bakalım. Kralın videosunu izleyelim ya.
2006 civarlarında YouTube'un kuruluşundan henüz bir yıl sonra internette şöyle bir video dolanmaya başlamıştı. O yıllarda internette takılan saf biriyseniz başta ne olduğunu anlamadan videoya kilitleniyordunuz. Ortada bir sandalye vardı. Bekleyince sallanıyordu. Sonrasında da boom. İnsanları korkutmak konusunda inanılmaz bir başarıya sahipti Yeşil Sandalye. Yayınlandığı ilk dönemlerde yaptığı patlamayla beraber 100'den fazla kalp krizi vakasında tetiklemişti. Bununla beraber bazı ülkelerde videoya erişim ve paylaşım engeli getirildi. İşin garip tarafı bu videonun insanlar tarafından izlenme merakıydı. Yayınlandığı günden bugüne on binlerce kopya şeklinde internetin her köşesinde izini bulabildiğiniz bu video her nereye girerse orada patlama yaratmayı başarıyordu. Bir yıl önce bir Türk, 4 yıl, 3 yıl, aylar, yıllar, her an birisi hala bu videoyu paylaşıyordu. İnanabiliyor musunuz? 17 yıldır hala istisnasız paylaşılan bir video ve atılan her videonun platformlarda tutması. Bakın bu ekranda
Ya kardeşim artık şu diss attı, bu diss attı diyerekten gelme. Bana kanıtınla birlikte, kliple birlikte gel. Klibini at abi, de ki sana bu diss attı de ben klibi açayım. Anladın mı? Artık Sıkıyor. Kliple gelin bana. Bana kliple gelin. Bana sözle senetle gelmeyin. Bana kanıtla gelin kardeşim.
Gördükleriniz videonun sadece YouTube üzerinde yayınlanmış değişik versiyonları. Ve şu izlenmelere bir bakın. Bu videoyu ilk kurgulayan kişi muhtemelen farkında olmadan tam bir algoritma kırıcı olarak tasarlamıştı. İstatistikleri ise ortalama görüntülenme yüzdesinin %93 olması. Birinin değil, hepsinin. Bu konuda fikriniz yoksa şöyle özetleyeyim. Benim kanalda paylaştığım bu son shorts videosu izlenme süresi oranı %91 olduğu için bir haftada 2 milyondan fazla izlendi. Şimdi bu videoların, yeşil sandalye videolarının hepsinin toplamının ortalamasının izlenme süresi oranının %93 olduğunu düşünün. Bu inanılmaz bir sayı. Bu verileri videonun kopyasını paylaşarak yayın insanlar bilmese de bildikleri tek bir şey vardı. Yeşil sandalye kendini izletmeyi başarıyordu. Ayrıca videonun sonuna ekleyeceğiniz herhangi bir reklam, mesela bir video veya bir ürün reklamı yüz binlerce insanın önüne istemeden düşüyordu. Kısaca kolay reklam taktiğiydi. Sandalye, koltuk, mobilya reklamı, web site tanıtımları, şaka oyuncağı satan sitelerin reklamları ve daha bunun gibi onlarcası. Bu otoviral video ile beraber sürekli reklamlanıyordu. Peki ne olmuştu? 2007 civarlarında bir anda internetin tamamını saran bu video yaklaşık 1 milyar insana nasıl ulaşmıştı? Kimdi lan bu videonun yaratıcısı? Yanlışlıkla bu videoya denk gelmiş yaşlı babaannenizin korkmasını kim sağlamıştı? Biliyor musunuz, bu işi yaparken cidden keyif alıyorum. Eskiden viral olan gizemli şeylerin nasıl yaratıldığını bulmak, sahibini öğrenmek,
Ya şu videoya Allah affetsin de annem bana Hızır Aleyhisselam kameralara yakalanmış diyerekten gözükmüştü. Ya annem bana kaç yaşında bu videoyu izletmişti. Dedi ki Hızır Aleyhisselam gözüktü oğlum, kameralara yakalandı falan dedi. Ya dedim anne bunlar montaj. Bu dedim videoyla tövbe estağfurullah dedim ya, işi gücüm yok. Podcast yapacak. Belirli bir kesim buradaki elemanın Hızır olduğuna inandı. Ya dedim bu adamın kanalı da var. Bu adam dedim kanallarında çok garip dedim işler de yapıyor. Beni susurlukla linçlemişlerdi. Sen dedi Hızır olduğunu nasıl dedi iddia etmezsin bu adamı. Gel dedi önüne çıktı işte dedim. Ya dedim bu adam alim bir insan. Yani bu bir efsane dedim yani bu şu an ya sence ya o kadar seneler boyunca dünyada yaşamış, her şeyi gelip göçürmüş bir insan nasıl da olur da şu videoda böyle bir amatörlük yapı dedim, böyle bir şey mümkün mü sence? Bu dedim montaj dedim ya, şöyle bir şey nasıl olabilir? Bak bu videodan ben susurlukla linç yedim ya. Bu dedim Hızır değil dedim, sırf buna Hızır değil dedim diye linç attılar bana.
Olan gizemli şeylerin
Bak bak şuna bak, şu videoya bak.
Viral olan gizemli şeylerin nasıl
<laughs>
Satıldığını bulmak, sahibini öğrenmek bana inanılmaz bir keyif veriyor. Çünkü çocukluğumdan bir parçayı keşfetmiş hissi yaratıyor. Bugünse işte bu parçalardan birisini daha keşfetmiş oldum. Konuya ana kaynağı bulmakla başladım. Yıllar içinde on binlerce kopyası yayınlanan bu videonun gerçek kaynağını bulmak tahmin ettiğinizden daha zor olacak.
Aynen, he deyip geçeyim ya, doğru.
Daha önce bahsettiğim gibi kendi reklamını yapanlar, farklı kopyalar oluşturanlar, videonun kimliğini değiştirenler, hangisi orijinaldi?
Doğru. Niye yoruyorum ki kendime?
Harlem Shake gibi daha kaç sürümü vardı? Acaba orijinali farklı bir şey miydi? Bu bir film miydi? Yıllarda geriye gitmeye başladım. Ta ki en eskisini bulana kadar. 8 yıl önceki kayıtlarda Türklerin video sonunda reklam yaptığını görüyordunuz. 13 yıl önceki kayıtlarda Brezilyalılar tarafından işgal edilmişti. 14'e gittiğinizde Almanların reklam yaptığını görüyordunuz. Yıllar geçtikçe başka insanların bu video üzerinden nasıl reklam yaptığını gördükçe cidden şaşırıyordunuz. Sonunda video kaynağı olabileceğini düşündüğüm birisi çıktı karşıma. Son 3 yıllık videoların neredeyse tamamında Erwin Comte adında birisinin imzası vardı. Erwin Comte'nin tüm profillerini tek tek inceledim ve korku temalı içeriklerle kafayı bozmuş bir abimiz gibi duruyordu. YouTube kanalı, profilleri, suratı, adam tam bir korku lordu gibiydi. Şanslıyım ki bu adam da takılı kalmadan videonun Erwin Comte'siz eski hallerini bulmaya başladım. Bir forumda 2007 senesinde paylaşılan Yeşil Sandalye videosunda hiçbir iz bırakılmamıştı. Yapan kişi sadece eğlenmek için mi yapmıştı? Videoya hiç mi imza koymamıştı? Acaba biz mi göremiyorduk? Gizlenmiş sesler, arkada konuşan çocuk, gizli bir şeyler mi vardı burada? Evet, delirdim. Bir şey bulmam gerekiyordu. Ama ilk defa hiçbir sonuca varamıyordum. Bu videoyu bilenleriniz, merak edenleriniz, hiçbir şey bulamamıştım. Video burada sonlanacaktı. Size bu videoyu sunamayacaktım. Yeşil Sandalyenin yaratıcısının gerçekten bulunamayacağına inanıyordum. Videonun burada sonlanacağını falan zannediyordum. Ta ki düne kadar. Dün YouTube algoritması önüme The Delivery başlığıyla bir video attı. Bu video 2009 senesinde yayınlanmıştı. Tesadüfen izlerken karşıma bakın ne çıktı. Dakika 1.30'a geldiğinizde bir parıldama yaşıyorsunuz. Evet, ta kendisi. Şaka gibi ama bu o. Cidden o. Babaannenizi korkutan sandalye bu. Kanala girdiğimde ise bakın 17 yıl önce neye denk geldim. Yeşil Sandalyenin var olan en eski videosuydu bu.
Hassiktir. 77 milyon izlenmiş.
SZ World denilen bir oluşum tarafından paylaşılmıştı. Videonun son kısmında da ilk defa orijinal bir reklam kampanyası konmuştu. szworld.net. szworld.net'e girdiğimde ise korku hikayeleri paylaşan bir site çıktı karşıma. Siteyi detaylı araştırdığınızda burada yeşil sandalye viralini yaratan kişinin tam olarak bu videoya bir hikaye yazdığını görüyorsunuz.
Oo.
Hikayede kısaca şunları anlatıyor. Bu muhtemelen duymuş olabileceğiniz korkunç sallanan sandalye videosunun hikayesidir. 2006 yılının Cadılar Bayramı civarında gece garip sesler duymaya başladık. Uyandığımızda eşyalarımızı odamızın etrafına saçılmış bir halde bulduk. Küçük oğlumuza bunun nasıl olduğunu bilip bilmediğini sorduğumuzda yaşlı bir kadının gece gelip oyuncaklarını etrafa fırlattığını söyledi.
İlk başta onun bir hikaye uydurduğunu düşündük ama sonra kadının neye benzediğini bize anlatmaya başladı. Şüpheci olduğum için söylenenler mantıklı gelmedi. Bu yüzden bir kamera kurmaya karar verdim. Kasette gördükleriniz hayatımızı sonsuza dek değiştirecekti. Karım ve oğlum artık asla bu eve gelmeyeceklerdi. Şimdi yakındaki bir apartman dairesinde kalıyorlar. Evi satışa çıkardım ve sadece gerektiğinde geri döndüm. SZ World denilen bu oluşum hikayeyle birlikte yeni bir projenin ilk adımını atmıştı. Bakınmaya devam ederken SZ World'ü yaratan adamın isminin Steve Zuransky olduğunu öğrendim. SZ yani Steve Zuransky World tam olarak buradan geliyordu. Steve Zuransky çocukluğundan beri korkutucu şeylere ilgi duyuyordu. Yılın en sevdiği zamanlarını Cadılar Bayramı'nda korkunç kıyafetler giyen insanları gördüğü zamanlar olduğunu söylüyordu.
Bu tipler ne lan, bu ne biçim montaj?
Büyüdüğünde bir aile sahibi olduğunda bu ilgisinden vazgeçmemişti. Bununla beraber Steve ile alakalı daha detaylı bilgiler araştırırken Google karşıma şöyle bir görsel çıkardı. Böylelikle videoda ve hikayede karşımıza çıkan o küçük çocuğun geçmişini de öğrenmiş olduk. Ancak bu bilgi hikayeyi bir yere taşımama yardımcı olmadı.
Babası mıymış?
Sadece Steve'in hayatının biraz daha içine girmiş oldum. Videomuzun yaratıcısı Steve oğluyla, karısıyla, tüm ailesiyle beraber çocukluğundaki takıntısını videolaştırma hayalini ilk olarak 2006 senesinde gerçekleştirmişti.
Babasıymış.
Evet, o yeşil sandalye videosu yani Ghost Cough on Tape videosu Steve'in ailesiyle yaptığı ilk projesiydi. Gördüğünüz ev bir stüdyo falan değildi. Adamın ailesiyle yaşadığı evin ta kendisiydi. Steve'in çocukları sürekli o sandalyenin üzerinde yemek yerlerdi. Fotoğraflarda öyle görünüyor. 2006 senesinden 2013'e kadar tam 7 yıl boyunca Steve oğluyla korku temalı videolar çekmeye devam etti. Ghost Cough
Ufak da bir porno sektörüne de sanki girişmiş gibime de geldi de bana. Baktı video tutmadı, bunlar daha çok tutuyor, oradan devam etmiş abimiz yani. Bir tane video tutsaymış porno sektörüne çeviriyormuş burayı da.
temalı videolar çekmeye devam etti.
Neyse.
Ghost Cough on Tape <clears throat> videosunun ardından viral olan kanalıyla beraber firmalardan aldığı reklam filmlerini de korku temalarıyla çektiler. Kısa süren viral popülerliğinin ardından kanal sıradan haline geri döndü. Steve oğlunun büyümesiyle beraber 2013 senesinden sonra video yüklemeyi bıraktı. Ve işte o yeşil korkutucu sandalye videosunun arkasındaki hikaye bu şekilde tamamlanmış oldu.
Vay be. Milyonları korkutan şu video demek ki buymuş. Sert sponsor. Kral adamsın.